Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün üçüncü projemize başlıyoruz. Ufak tefek küçük işlerini yaptım, hallettim. Bunlar da benim arkadaşlarım Boncuk ve Fıstık. Ee, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü projemiz motosiklet C B R altı yüz R R. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, kazalı bir motor. Kaymış. Araziye kaymış, tarlanın içine. Şimdi arka şasisi yamuk. Bayağı belli yani. Açıklamama gerek yok. Egzoz Akrapovic ama yamulmuş. Burunun son susturucuya girdiği yerden yamuk. Onu düzeltiriz artık bir türlü. Şöyle bir göstereyim. Belki gözüküyordur. Ve şimdi arka şasiyi değişeceğim. Çıkma bir şasi aldım kendime. Granajlar mevcut. Onların şimdi acelesi yok. Şu tutacağı değiştirmem lazım. Ismarlanacak da. Şimdi ben geçici olarak yapıştırdım, taktım. Sadece görünüş olsun diye. Ee, evet arkadaşlar, motorumuz bu. Gidonlarda ve e, şaside hiçbir hasar yok. Motorumuz bu arkadaşlar. Çalışıyor da motorumuz. Şöyle bir kısa bir test yapalım. Pompa çalışıyor. Motorumuz çalışıyor arkadaşlar. Arka şasimiz çıkma parça. Dümdüz. Bunda bir şey yok. Ee, sadece küçük bir yırtığı vardı. Nerede o? Heh, şurada. Gözüküyor mu? Gözüküyordur. Şurası arkadaşlar. Onu da artık bir kaynakçıya vereceğiz. Şimdi takalım da. Öncelikle işte granajlarımız da bunlar. Çıkma parçalar yine. Aynen, motoru evin içine soktuk. Dışarıda çalışmak istemedim. Şuradan arkadaşlar yardımcı oldu. Şimdi eski şasiyi sökelim. Arka şasiyi yeni çıkma parçayı takalım. Haydi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bunu kesemiyoruz. Çünkü olmayacak.
Uzun bir süreden sonra birkaç komplikasyonlar oldu. Araya arızalar girdi. Bayağı bir uğraştırdı beni ya şu parça. Hele hele şu sol parça. Daha doğrusu arkadaşlar bu plastik var ya. Bu plastik. Arka plastiği. Bu var ya bu. İnsan olsa kafa göz dalarım ya. Öyle bir şey. Yani bayağı uğraştırdı beni anlayacağınız. Bir de aynı zamanda Fıstık hastalandı biraz. Görüyorsunuz kustu. Kusma hareketi bu. Geviş getiriyor. Aha.
Yine kustu. Durumu iyi değil. Bu bir kere boncuğa da olmuştu da. Bir türlü kurtardık. Yalnızdı o zamanlarda. Birdenbire oldu ya böyle. Neşesi yerindeydi bugün de. Bir şey mi yedi, ne etti anlamadım. Ne haber lan? Hadi git kardeşine biraz. Bunlar kardeş arkadaşlar. Hadi gel. Hadi git. Kardeşini biraz sev, biraz teselli et ona hadi. Destek ol. Yazık ya, şu durumuna bakın şu kuşun. Neyse, şimdi arka şasi böyle duracak aslında. Ama takmayacağım daha çünkü bu bütün bu takım taklava bunlar daha takılacak. Bunları karıştırmak istemiyorum. Şu parçayı aldıktan sonra tekrar takacağım da hepsini. Şimdi değil, henüz değil. Aynen şu parçayı yine almam lazım işte. Ondan sonra ram air, hava kanalı. Bu hava kanalını almam lazım. Ee, bir de Tahoe'nun kendisi yok. O kazada uçmuş bir yere gitmiş. Çocuk bulamamış Tahoe'yu. Durum bu arkadaşlar. Çalıştırmak isterim de. Şimdi kuştan dolayı rahatsız etmek istemiyorum. Bir dahaki sefere çalıştırırım. Egzozsuz. Hadi yavrum, kus da rahatla. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi, hadi, hadi. Kursağından çıkartıyor galiba. Bu da bir proje olacak arkadaşlar. Ee, acelesi yok bu motorun. Yani kışın da bitirebilirim. Kışın içinde, kışın ortasında. O yüzden daha doğrusu prioritem benim daha çok önemli olan okulum var, üniversite. Onu bitirmem lazım. Sınavlar yaklaştı. Onları yapmam lazım. Onlara çalışmam lazım. Bayağı bir sıkıntılı dönem olacak. Stresli dönem. O yüzden hani aldık ettik, tamam. Köşede dursun. Kafam rahat bu konuda. Tamirini yapıp inşallah sokağa çıkarız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle projelere ne diyorsunuz? Çok ilgimi çeker. Ee, eğer sevindiyseniz hani böyle bir projeleri görmeye, hele hele Türkçe bir vlogda, bilmiyorum hani çok kişi yapıyor mu bunu ama daha çok yurt dışında gör- görünüyor. Ee, bir güzel bir yorum yaparsanız videonun altına çok sevinirim arkadaşlar. Tabii daha bir tane Rover var kapının bahçede. O da selin altında kaldı. Onu kurtardık. İçi leş, küf kokuyor ama motoru kuru. Motorun içine su değmemiş, su girmemiş, su, kat, su kaçmamış. Onu bir türlü kurtarmaya çalışacağız. Eğer çalışırsa da iç döşemesini bir çıkmam arabadan koparırım diye düşünüyorum. Olmazsa da artık arabayı parçalarız. Yedek parça olarak kullanırım arabayı. Bir kısmını satarım, bir kısmını kendime bırakırım. Ne olur ne olmaz. Çünkü benim Rover'ı artık hani kullanıyorum. Allah korusun bir kaza maza olur. Tampon mampon, kapı mapı gider. Ona göre Ben önlemimi alayım da bodrum kata birkaç parça koyarım diye düşünüyorum. Update verdim size şimdi. Dediğim gibi arkadaşlar, videoya yorum yapın. Like atmayı unutmayın ve abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.